Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'de misyonlara kalamadığımız yerden devam edeceğiz. Ee, evimiz taşınmaya girdiği için bir iki gün e, şey yapamadım. Video falan da çekemedim. seksen üç yapma hakkımız var. Dur bakalım. Karşıma ne gelecek? Hiçbir şey okumadım. Okumayacağım da. Ne yapacağız? Hangi gün batımına kadar hayatta kalacağız? Yani hiçbir şey. Bizim için kolay. Evet, oyunları oynamayı oynamayı unuttuk. Brawl Stars gitmiş uçuyor. <coughs> Kanki sen savunmaya gel. Ananı avradını satayım. Ananı avradını satayım senin ben. Bu belalı tipler mi gelecek ya? Bilseydim uzak mesafe oynardım da neyse. Ben şu an hep tam kılıççıyı fullledik onu biliyorum da. Şey ne yaptık onu bilmiyorum. Madenciyi ne kadar bastık onu bilmiyorum. Ana hiç hiç vuramadık lan. Of. Abi vuramıyoruz. Çok patlıyorlar. Tamam, siz böyle gelin. Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Bu kostüm <laughs> bence çok saçma. <laughs> Bence dünyanın en ama en saçma kostümü. Yani biz Stick War Legacy'den bunları beklemiyorduk. Hani bir nevi bir şey gözüyle, oyuncu gözüyle baktım. <coughs> Bir oyuncu gözüyle baktığımızda sanki ben bunları hak etmiyormuşum gibi gibimsinden bir sistem geliyor. <coughs> E, bu kadar mı? İşte en sevdiğim şarkı ya. Hadi be. Bakalım nereye kadar böyle. Of, bu seferki sıkıntı. Haydi bakalım teker teker gideceğiz. Tamam. Onlar geldikçe biz geri çıkacağız mecburi. Çünkü çok patlıyorlar. Altı kişiler. Hemen ölüyorlar zaten.
Dibinde patlatmak, patlatacak zamanı mı buldunuz? Hop. Diyeceğim ki ne işte. Burası şöyle bir şey yapamadım. Bilseydim sadece okçu mokçu falan basardım ya. Hiç kaç dakika oldu be haydi. Kaç elmasımız var? yüz otuz üç hiçbir şey. Tam böyle felakete gidilebilecek bir orduya, orduya sahibiz. Ama nedense hala geri, geriden oynamayı tercih ederim.
Man the fort.
Şunu ver ya. Böyle, böyle şöyle sıraya geçelim. Şöyle sırayla. Arkadan arkadan yiyelim. Şöyle hafiften. Ben ne yaptığıma emin olun, ben de bilmiyorum. Bak vuramıyorum bile yani, o derecede botum. <laughs> Biz de patladık, geberdik. Ananı avradını, bu ne lan?
Man the fort.
Abim ben orduları birbirine kapıştırmaktan çekinirim. Tamam. Bir, birazını kalenin oraya. Onlar kaleye vursun. Oğlum hepsi kaleye gitti ama. Tamam, birazcık daha kaleye. Kalede biraz can versin abi, ne olacak? Birazcık daha kalenin oraya doğru gel. Ananı avradını bacını satarım ha. İbneler. Birinin canı gidiyor. Of, son anda. Son anda aldık abi. beş kırk dört beş bin gold'la başlayacağız. Aa, madenci kullanmıyoruz. Ebenin ama. Biz bize göre fark et. Ananı avradını. Sıkı, çok sıkıntı. Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Okçuya karşı okçu kullanacağız. Yani çok sıkıntılı bir misyona denk geldi ya. İki tane yükseltme ne anasını satayım ya. Neyse.
Attack. Defend.
Neyse dur. Savunmada kal abi. Belki ileriye. Tamam, on tane okçu da bize yeter yani. Bunlar çok hızlı vuruyor. Hele. Tabii biz isabetli bir şey tutturursak. Bak. Yer değiştirmeyin lan. Hadi. Bir tanesi de bir tanesidir lan. Bunlar çok hızlı. Biz bunlara ayak uyduramayız. Ama işte böyle bir kostüm veya özel gücün oyuna getirilmesi bence çok iyi olacak. Bütün oyun misyon, misyon üzerinden gidiyor. Bu da iyi bir şey değil. Hop. Hop. Hiç olmadı. Bir tık daha yukarı. Hiç, bu hiç olmadı. Abi hiçbir şey yapamadık ha şu an. Bir kişi tek öldürebildik. Tamam, bir kişi daha öldürdük. Paso biz öldük anasını satayım. Evet. Tam gelsin. Aa, normal okçumuz da yok. Abicim saldır, yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Oha. Birazcık vur. Hadi vur. Beyler beyler bana sıkın, bana sıkın, onlara değil. Ananı avradını satayım. Harbiden iki kişi tek bıraktılar lan. Ne oluyor oğlum bu misyona? beş bin gold, iki tane yükseltme. Gains yok, şey yok, o yok. Abi kale arkası okçu da yokmuş. Okçuya baksak, Sperton'un bassak beş bin tane para. Ne yapılabilir? Cadıya mı bassak? Cadı bin, iki bin, üç bin. Geri kalan zaten gidiyor. Okçuya bassak. Bence biz direkt saldıracaktık.
Tamam. Bekle, o bu taktiği bir kez daha yapayım. Olmazsa da kendime iki üç tane süper, altın süper ton basacağım. Çünkü biz hiçbir şey yapamadık. Bak hele okumuz bile gitmiyor ha. Görüyorsun. Aciz durumdayız. Abi çok salak bir oyun ya. Yani sana yemin ederim var ya, şu oyuna çektim video boş. Abi şu an bir modumda olsaydım var ya, sizi tek okçuyla yenerdim de neyse. Oğlum şöyle hafiften git. Ne kadar çok adam giderse bizim için o kadar iyi yani. Biz bence bunları kale arkasına yerleştirecektik. Bunlar uzak mes-, uzak menzille sıkıyor abi. E, bu da yıkıldı. Ya kale arkası ya da kale önü. Saldır abi. Hop. Rahmetli olarak vasiyetimdir. Şu mızrağımı atmadan ölmeyeceğim de o, o çocuğu vur. Tamam. Tamam, sık oraya. Tamam beyler, siz sıkın, arkanızdayım. Sıkın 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 sıkın. Diyeceğim ki ananı satayım. Bizimler. Hiç, hiçbir bok yapamadık. Son üç kişi kaldı, hiçbir şey yapamadık. Belki son bir tane şeyle hallederiz. Onu da. Oha, arka tarafa bile çok hızlı sıkıyorlar. Artık bunun oldu oldu. Olmadı bir tane süper, altın süper çağıracağım, analarını vereceğim. Tamam, olmadı.
For Inamorta.
Gel abi. Bak bize orospuluk yapıyorlar abi burada. Mesela bu mızrağımı o kafana geçirebilirim bin iki yüz hasarla. Ne yapacak? İki kişi beni mi öldüreceksin? Şöyle ben yere düşürüp öldüreyim. Saldır. Hayır, yapılabilir de benim vaktim olmadığı için pek uğraşmak istemiyorum.
Hadi bakalım misyona veda edelim. Evet arkadaşlarım, bu videomuz bu kadar. Videoların devamları gelecek. Sadece yeni eve taşındığımız için böyle devam. At artık şu mızrağı. Ha bak düşman takviyesine bak anasını satayım ya. Düşman takviyesiyle geliyor utanmaz herifler ha. Aha. Heh. Şimdi gelin, ne yapacaksınız? Evet arkadaşlarım, bu videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Ba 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 ba.